Onlardan bazıları aynı anlama gelse de bu kısımların isimlerini farklı tabir ettiler. Bunu da söylüyoruz ki ilim ehlinin, ehli sünnet vel cemaat alimlerinin kitaplarında bu isimlerin yerine başka isimler eğer görürseniz veya tevhidi böyle üçe taksim etme yerine ikiye taksim etme görürseniz bunda bir şaşılacak, garipsenecek bir şey yoktur. Zira mana aynı manadır. Bu taksimden istenilen, amaçlanan, güdülen garaz, niyet aynı şeydir. İlim ehlinden bazıları rububiyet ve uluhiyet, rububiyet ve isim sıfat tevhidine ikisine birden. Tevhidi ikiye ayırarak rububiyet ve isim sıfat tevhidine marifet ve ispat tevhidi diyorlar. Rububiyet ve isim sıfat tevhidine ikisine birden marifet ve ispat tevhidi diyorlar. Zira bu rububiyet ve isim sıfat tevhidinde bilinmesi, iman edilmesi gereken konu Allah Tebareke ve Teala'nın zatında, fiillerinde, isim ve sıfatlarında onun bir olduğunu bilmek, yani marifet ve onun bir